İşte Efe. Bu Allah'ın sesi değil bu arada, alınmayın. Yani melekler falan, zamanla geriye gittik. Efe, sana bir şans vereceğiz. Hayata tekrar gelebilirsin. Ya şu anki halinle engelli olarak devam edeceksin. Ya da engelli olmayacaksın ama Kürt olacaksın. Deseler.
Aa, ne gerek var?
Şimdi bir saniye abi, daha şaka bitmedi ya.
Abi. Pardon ben...
Yani Kürt olurdum arkadaşlar. Irkçı mısınız amına koyayım ya? Şimdi ee, bu tepkiyi alıyorum normalde. Şaka bitmeye yakın çünkü çok ırkçı bir şaka gözüküyor ama alakası yok yani.
Efe gerçekten tek dizi kalmış canavarsın ya.
<laughs> Küçük kelime şakalar. <laughs>
Ya böyle üzücü bir konuda bile çok güzel şakalar yaptı. Ben tebrik ediyorum. Ee, Kürt şakası tabii ki yapabilir. Çünkü ben <laughs> ben de çok engelli şakası yaptım.
Allah.
<laughs> Ya ben yaptım engelli şakaların parasıyla ona sağ bacak alabilirdim abi.
Karma.
<laughs> Sol muydu pardon.